Sayın seyirciler, her branştan sporculara kendi alanlarında hizmet veren Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü Kondisyon Salonu'nu geliştirdi. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, KRT Haber'e bir açıklamada bulunarak kondisyon merkezinin son hali hakkında bilgi verdi. Yeni alınan aletlerle çocuklara daha iyi hizmet vereceklerini belirten İlhan Aslan şunları söyledi.
Evet, şu anda içerisinde bulunduğumuz salonumuz özellikle ekipman açısından biraz eksiklerimiz vardı. Bu eksikleri tamamladık. Gençlik Merkezi'nden istifade eden bütün sporcularımızın bu tür kondisyon salonlarından istifade etmesi lazım. Çocuklarımızın yetişebilmesi için buradaki aletlerin hepsi bu çocuklarımızın daha iyi spor yapmalarına yönelik güçlerini, kuvvetlerini arttıracak bir salon haline getirildi. Bu salonda işte yeni aldığımız aletlerle hiçbir eksiğimiz kalmadı. Bundan sonra sporcularımız buradan tam şekilde istifade edecekler ve Balıkesir'imizi en iyi şekilde temsil edecekler. Tabii şu anda daha henüz kurulum aşamaları devam ediyor. Bir iki aletimiz daha gelecek. Geldikten sonra salonumuz tamamen kondisyon aletleri açısından hiçbir eksiğimiz kalmadan bisikletlerle birlikte, ağırlık çalışmalarıyla birlikte burada bu salondan çocuklarımız istifade edecekler. Sadece çocuklarımız değil, sporla ilgilenen herkes bu salondan istifade edebilir. Ben sporcularımızın daha iyi yetişmesi için bu salona sporcularımızı davet ediyoruz.